Birçok otomobil firması gibi Skoda da ürettiği otomobillerin güvenlik önlemlerini arttırmak için yeni teknolojiler geliştiriyor. Bunlardan biri de Skoda'nın ürettiği 4x4 sistemi. Offroad sektörü hızlı bir büyüme içerisinde. Ayrıca offroad için geliştirilen teknolojiler diğer segmentteki araçlara uygulanıyor. Bunun yanında SUV sınıfındaki araçlara da müşterilerimizin talebi yüksek. Skoda arazi ve SUV sınıfı araçların dışında sedan, station wagon ve hatchback modellerine de 4x4 sistemini kullanıyor. Dört tekerden çekiş sisteminde güç dört tekere dağılıyor. Ayrıca geliştirdiğimiz sistem ile tork gerekli olan tekere gerektiği torku sağlıyor. Böylece kaygan zeminlerde, arazide araç patinaja düşmeden, güç kaybetmeden yoluna devam edebiliyor. Skoda dört tekerden çekiş sisteminin gücünü özellikle offroad arazilerinde daha iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. 4x4 sistemi tork gücünü en iyi şekilde tekerleklere dağıtarak yol tutuşunu ayarlıyor. Bu sistem bazen tüm gücü tek bir tekere vererek, bazen de ön tekerler arasında eşit dağıtarak motor gücünü verimli bir şekilde kullanıyor. Offroad moduna geçmek için sadece tek bir tuşa basmanız yetiyor. Araç süspansiyonunu ve tekerlere vereceği tork değerini kendi ayarlıyor. Bizim yapmamız gereken ise gaz ve fren dengesini ayarlamak. Doğru yolu seçmek, doğru zemini ayarlamak ve araçtan zevk almak. Tek yapmanız gereken bu.